Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesindeki Gümrükhanı'nda simit satan çocuklar Şanlıurfa'ya gezmeye gelen Zeynep Antik'e özel şarkıyı söyledi. Çocukların seslendirdiği Ağlama isimli şarkıyı telefon kamerasıyla kayıt altına alan Zeynep Antik, görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Sosyal medyada büyük ilgi gören video kısa sürede binlerce kez izlendi ve çok sayıda yorum aldı. Sosyal medyada kullanıcılar o kadar senkronizeler ki profesyonel oldukları belli. Çok tatlılar ya, Urfalılar çok samimi, çok beğendim ben de istiyorum, çok etkilendim, bağımlılık yapan bir video yorumlarında bulundu. Şanlıurfalı çocukların performansı kente gelen ziyaretçilerin büyük ilgisini çekti.
Ağla. Sen adını.
Ne? Zeynep.
Bu şarkı benden Zeynep ablama armağan olsun. Bu dünyadan senden gayrı başka kimin var? Sana gelen bana gelsin, kaday belalın vay. Bir Allah bir de Zeynep abla beni yaşatar. Sana gelen bana gelsin, kaday belalın vay. Ağlama Zeynep abla, ağlama Zeynep abla, ağlamam, sus ağlama. Sen adını.
Ne? Zeynep.
Bu şarkı benden Zeynep ablama armağan olsun. Bu dünyadan senden gayrı başka kimin var?